Zeynep, hayırdır niye çağırdın beni bu saatte?
Bunu geri vermek için.
Ya nasıl ya? Zeynep senin annenden yadigar. Niye geri veriyorsun?
Evet öyle. Ama artık eskisi kadar istemiyorum. Lütfen Burak.
Anladım. Sen bugün olanlar yüzünden bana kızgınsın değil mi?
Ya Burak benim telefonumda, benim ağzımda Gözde'ye mesaj atmışsın. Ya nasıl bir insan yapar bunu?
Aşık bir insan yapar.
Ya lütfen Burak, hiç inandırıcı değilsin. Ya ben artık seni tanıyamıyorum, anlayamıyorum. Ya Gözde ölseydi, hiç düşündün mü bunu?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Zeynep? Ne yapmaya çalışıyorsun? Zeynep, bak olanlar sadece bir kazaydı. İnan bana ben sadece Gözde'yle konuşup af dilemek istemiştim.
Ya keşke inanabilsem Burak, keşke. Ama artık sen eski Burak değilsin. Ve ben bu yeni Burak'ı hiç sevmedim.